Merhaba arkadaşlar.
Ay!
DODİ oyun kanalımıza hoş geldiniz. Öldük ama oyunun başında hemen öldük. Yeniden doğuyoruz ama öldük. Oyunu açar açmaz öldük. Bu ne ya? Saldırı var.
O sizin sizin elinizde ne var benim?
Zombiler saldırıyor.
Ölmeyin, öldürme.
Oo, başaramayacağız abi. Çok büyük saldırı var. DODİ şu an hepsininle mücadele ediyor.
Mücadele ediyorum. Tabii.
Akşam olduğu için arkadaşlar şiddetli bir saldırı maruz kaldık.
Ah, al sana.
DODİ vura vura parçalayacak. Öldük, doğduk.
Al sana, al sana.
Vur ona. Vur DODİ. DODİ başardı. DODİ çok dikkat et. Ben sana söyleyeyim.
Ben bunu dövebileceğiz.
Çok zor. Akşam oynuyoruz arkadaşlar. Akşam oyunumuz için bir saldırı oluyor. Zombiler her yerden saldırıyor bize. DODİ gözünü dört, dört aç.
Dört açtım.
Tezgaha gelme. Evet.
Sabah gelemezler.
Sabah gelmiyorlar ama akşam olduğu için çıkıyorlar değil mi?
Orada bir ev var.
Ev var evet. Aha. Kuru kafam var orada. Ne var? Ne var? Kuru kafam var orada.
Bu mağaraya gideceğim.
Oo, bahçenin güzelliğine bakar mısın? Orman yemyeşil on numara.
Mağara, mağara. Bu nasıl benim mi açam? Ben mumları yeni bahçe yaptımmış. Şimdi hep bahçe yaptırıyorum ben.
Oo, çok güzel ama he, baksana. Evet, bahçe mi yaptırıyorsun?
Şöyle çıkalım.
Çıkalım. Ama çok güzel. Oo, kırıyoruz orayı değil mi? Ne yapacaksın orayı?
Şuradan. Şöyle. Şuradan.
Oo, DODİ hepsini kırıyor maşallah. DODİ. Aslan Dodi'm benim be. Yol mu açıyorsun orayı? Ne yapıyorsun?
Burayı merdiven yapıyorum.
Merdiven mi yapıyorsun? Çıkmak için değil mi? Merdiven yaptı DODİ bize. Maşallah. DODİ inşaat işçisi gibi çalışıyor arkadaşlar. Bize merdiven yapıyor. Bakalım nasıl bir merdiven olacak. Oo, başardın ha biraz.
Merdiven yapmak nasıl yani?
Güzel olacak ya sanki.
Çıkabilir.
Çıkabildin mi? Nasıl yaptın? Başardın mı abi? Burayı da hallet. Oo. Maşallah Dodi'ye ya. Oo, çok güzel ha. Yemyeşil. Başka ne yapacaksın bakalım?
Buradan böyle atlıyor.
Oo.
Ah.
DODİ.
Dada.
Minecraft'tayız arkadaşlar. Bol bol like atın. Abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de açın arkadaşlar yeni videolar için.
Şuradan çıkacak.
Çık bakalım.
Diğer taraf.
Tehlikeli ama ben sana söyleyeyim. Her an bir saldırıya maruz kalabiliriz gibi geliyor bana. DODİ. Ne diyorsun? Olabilir mi? Bir tehlike var mı yani?
Minecraft demek tehlike demek. Zombi demek. Ama şu an galiba bir zulaya yattın sen anladığım kadarıyla. Şu an sana bir saldırı olacağını düşünmüyorum. Çünkü iki üç tanesini bertaraf ettik değil mi? Dodi çalışıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Ne yapıyorsun bakalım? Merdiven mi yapıyorsun? Oo, çok güzel bir tünel mi yapıyor? Merdiven yapıyor. Dodi başarıyor ya. Dodi açtı kendini vallahi he. Dodi'ye bir şeyler oldu arkadaşlar. Çıldırdı Dodi. Şimdi ne yapıyorsun? Dodiş.
<laughs>
Ya konuşsana Dodi ya. Niye susuyorsun ya? Beni çıldırtıyorsun ya. Beni yalnız bırakıyorsun ya. Konuşmuyorsun ya. Konuşsana. Sana diyorum ya. Dodi. Dodi. Sana diyorum. Duyuyor musun beni? Ya niye konuşmuyorsun sen? Dodi. Ne yapıyorsun bakalım?
Efendim.
Ne yaptığını anlat, anla, anlamak, anlayamadım yani. Ne yapıyorsun?
Merdiven hiç bilmiyor mu?
Nasıl merdiven ama bir?
Söyleyemem.
Niye söylemiyorsun ya? Merak edenler oluyor. Ben onlar için de soruyorum yani. Sırf kendim için sormuyorum. Ormana gezelim bence. Çık buradan bakalım. Hadi bakalım. Bakalım. Oo. Çıkalım buradan. Ormanda şöyle bir tur atalım. Zombilerle karşılaşalım bence.
Hop. Oh.
Oo, şu tarafa doğru gidelim. Bak gel. Çık buradan.
Bundan, bundan yukarı çıktım.
Çıktın mı? Oo.
Şunu kıracağız.
Oo, orayı da mı kırıyoruz? Kır bakalım. Elindeki güçlü çekiç mi o ne ya? Her yeri kırıyor ya. Oo. Başarılı he kanka.
Zor kırıyorum şunları ya.
Gücün azaldı sanki ya. Zor kırıyorsun he.
Bu
O tarafa gidelim. Bak ormana gezelim. Zombilerle savaşalım bence. Olur mu? Olur mu? Sana diyorum ya.
bence olur.
Bence olur. Bir ormana dalalım. Aa, güneş mi o ne ya? Kare kare şekilde. Oo, manzaraya bakar mısınız? On numara manzara he. Şimdi ormana daldık.
Çin çon, çin çon, çin çon, çin.
Sağına soluna dikkat et. Gözünü dört aç. Bak şurada bir şeyler gördüm ben. Dikkat et, dikkat et. Bak dikkat et, tezgaha gelme. Dur.
Dur.
Sağından solundan bir dümenler olabilir.
Uy uy uy.
Dikkat et. Zombilere savaş açacağız. Vura vura parçalayacağız.
Sanki köy gördüm orada.
Gidelim mi köye? Aha, denizin içine mi girdin?
Ay şaka. Aha balık.
Aha balıklar. Oo, denizin içine bak. Ne kadar güzel. Dodi, bak ne balığı bu?
Boğulacağız şimdi.
Çık o zaman boğulacaksa. Çık çık çık, boğulmayalım. Aman. Aha.
Aha papağan.
Papağanı görelim. Ya, git bakalım yakına. Oo çok. Papağanı ne yaptın? Poposuna vurdun ya.
Hmm.
Papağan çok tatlıymış. Mavi rengi de çok seviyorum ya. Ya niye vuruyorsun papağanı sen?
Etimiz olsun yemeğimiz.
Onu biz yemeyelim. Günah papağanı ya.
Tüh.
Ama yavaş. Ya sen vurdun, ne yaptın onu?
Öldürdüm.
Ya niye öldürdün papağanı ya?
Ne ne yapabiliriz?
Oo, yine Dodi malzeme deposuna girdi.
Totiş. Totiş yapabilir miyiz?
Yapamayız.
Totiş yapabilir miyiz? Totiş.
Yapma. Ne alacaksın? Hadi al, alalım buradan.
Aa, son yanında. Dur yapıyoruz işte.
Neler yapıyorsun ya?
Çubuk falan yapıyorum.
He, başardın abi. Çubuk mu yaptın? Ne yaptın?
Çubukla döveceğiz bunları şimdi. Daha sağlam bir şey yaptık.
He, böyle saldırı olunca vuracaksın kafasına değil mi?
Aha panda bak.
O pandanın yanına gidelim.
Aha bak bunları kırıyorum.
Kır bakalım.
Bambu.
Onları kırınca ne yapacaksın? Aha pandaya bak. Dur bakalım. Panda, aa, çok tatlı.
İki tane var.
İki tane panda gördük arkadaşlar.
Şişko.
Şişko pandalar.
Vurayım mı şuna?
Vur bakayım. Poposuna vur. Aha. Dodi'ye bak ya. Aa, vurdu pandaya yani.
Ama köpeği vurursan öldürür seni köpek.
Köpek yok ki, ben görmedim burada.
Oha beni kim öldü? Bu beni yaptı.
Ne yaptı?
Sen mi yaptın bunu?
Bu sana vurdu ya. Kafa tutuyor sana. Bu artistik yapıyor. Ben sana söyleyeyim bu.
Sana en çok seni yaptım.
Oo, poposuna vuruyor ya. Eymen'e bak ya. Eymen sen bunu niye poposuna vuruyorsun? Oo, poposuna vuruyor ya. Pandalar ama çok tatlı ha.
Ya.
Bu ne?
Babasına vuracağım şunu.
Oo, devirdin, parçaladın. Dodi pandaları parçaladı arkadaşlar. Ben müdahale edemiyorum. Dodi beni dinlemiyor. Önüne geleni vuruyor, kırıyor, parçalıyor.
Tuzak oldu tuzak.
Burada bir tuzak olabilir. Dikkat et.
Aha. Din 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 din.
Şu manzaraya bakar mısınız? Çok güzel ya, değil mi?
Köye gidelim. Köye biz de köyü.
Köye gidelim. Bakalım köyde ne var? Köy ekmeği var mı orada? Köy yumurtası böyle, köy peyniri. Bir kahvaltı yapalım mı? Serpme kahvaltı böyle. Her şey olsun böyle. Yumurta kıralım.
Köylü, köylüler bazen ölüyor biraz bazen ama öyle söyleyeyim.
Hmm. Şaşırdım he. İlginç. Aha bir şey gördüm orada. Koyun var altta.
Uh, ay, ona tutunacaktım.
Tutunacak mıydın?
Evet.
Aha bu ne? Oo, kırdık orayı. Önümüzü açtık. Önümüzü göremiyorduk değil mi?
Hop.
Oo. Şurada var bir şey vardı ha.
O ne?
Aha bak bir şey uçuyor orada. Papağan mavi bak gördün mü? Ona vuramazsın.
Papa.
Havada uçuyor. Vura, vurabilecek misin?
Wow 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 wow.
Oo yine vurduk poposunu. Havada yakaladı. Dodi'ye bak ya. Dodi işi gücü bıraktı. Papağanla uğraşıyor ya.
Papağan. Papağan ne?
Ya sen niye taktın bu papağanı bu kadar? Oo mındar oldu papağan vallahi.
Bak öldürdüm ben. Öldürdüm uçanı da.
Öldürdün mü? Ama dikkat et de bizi de öldürmesinler. Bu işler böyledir. Sen onu öldürürsün. Diğerleri gelir seni öldürür. Biliyorsun değil mi?
Karpuz alalım. Karpuz karpuz.
Karpuzu aldık, parçaladık, karpuz yedik. Yazın yazın karpuz iyi gidiyor biliyor musun ya? Vitamin resmen ya. Susattırmaz bize he. Değil mi?
Tuzak yapabiliriz. Burada su var çünkü.
Kime tuzak yapacağız?
Su tuzağı var. Bak sular var.
Oo tuzak yapabilecekmiş. Dodi çıldırdı. Bir tuzak yapacak. Bakalım ne tuzağı arkadaşlar.
Şurayı
Ne? Ne tuzağı?
tuzak
Yap bakalım.
kapatmak.
Oo kapat oraları. Tezgah kur oğlum. Hadi bakalım. Başaracaksın he. Tuzak yapalım ha aynen. Ya senin kafan çalışıyor ya. Sen oyuna hakimsin. Oo resmen kapattın ha orayı. Ee, kim gelecek oradan?
Çok az oradan
Kime karşı kapattın orayı? Kim gelmesin diye?
Creeper oradan çıkamaz diye.
Hmm, Creeper mi saldırıyor bize?
Zombiler de o zombileri düşürmek için yapacağız bunları.
He, zombiler aşağı düşsün diye.
Hiç çıkamaz.
Zombilere sen gerekli cevabı vereceksin ya.
Zombilerden intikamımızı
Alacağız değil mi intikamımızı?
biz düştük bir de.
Ana. Bir de biz düşüyormuşuz. Çat diye gidiyormuşuz yani Dodi.
Sadece buradan çıkanlar.
Hı hı. Buradan çıkılır değil mi?
Ama onlar çıkamayacak buradan.
Aha karanlık oldu galiba değil mi? Akşam mı oldu? Ben bu oyunu Minecraft'ı var ya akşam biraz korkuyorum ya oynarken. Saldırı çok oluyor biliyor musun?
DODİ bize şimdi dikkat et. Her an her şey olabilir DODİ.
Ok.
Okun nerede?
Ok.
Aha. Aa, geliyor. Geliyor bak yanında, gördün mü? Bak orada. Ben gördüm. Dikkat et.
Kapattım.
Kapattım. Aha bak geliyor Kerem. Aha.
Ne oldu?
Vur ona.
Ay geliyor.
Müdahale. Evet, müdahale yapıyoruz arkadaşlar.
Buradan gelemiyor.
Tamam. Onu onu yok edebilir miyiz?
Oh! Oh.
Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.